Hatay'ın Arsuz ilçesinde ormanlık alanda iki bin iki yüz yirmi bir kök Hint keneviri ile ağaçlara asılarak kurutulmaya bırakılmış kenevirlerin arasında paketlenme yapmak için terazide ele geçirildi. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri Arsuz ilçesi Beyköy Mahallesi'nde bir tarlaya baskın düzenledi. Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri ormanlık alan içerisindeki tarım arazisinde boyları iki buçuk metre civarında iki bin iki yüz yirmi bir kök Hint keneviri ele geçirdi. Ağaçların arasında yetiştirilen Hint kenevirine damlama sistemiyle sulamanın yapıldığı da dikkatlerden kaçmadı.
Kullanmış olduğu dağlık bölgedeki arazide kendilerine ait olduğu tespit edilen bölgede ekili vaziyette ve ekili vaziyetten sökülmüş.
Ayrıca kurutulmak için ormanlık alan içerisindeki çam ağaçların dallarında asılı Hint kenevirleri paketlenmeye hazır hale geldiğinde de tarla içerisinde bulunan terazi ile de tartılarak paketlenip alıcısına ulaştırılmak üzere gönderildiği öğrenildi.
Dikililer burada.
Evet, dikiller burada.
Kurutulmaya bırakılmışlar burada.
Sadece bu bölgede olanlar bunlar.
Aynen. Bunun gibi farklı farklı bölgelerde.
Evet. Alın abi, alın.
Öte yandan talep edenlere satışı yapılmak üzere yetiştirilmiş saksı ve kasalarda da ekili Hint kenevirleri ele geçirildi. Ormanlık alan içerisindeki Hint kenevirlerini yetiştirdikleri belirtilen E G ve H G isimli kişilerin ikametlerinde polisin yaptığı aramada bir adet yedi altmış beş milimetre çapında ve bu tabancaya ait yedi mermi, bir adet kırma av tüfeği, bir adet otomatik av tüfeği ve bu tüfeğe ait on üç adet mermi ele geçirildi. Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı.
Kenevirleri imha ediyoruz. At abi odununda.
Lan çok tehlikeli. Bu eski memurlar yok mu?
Vallahi.
Adam kork korktu yapma.
Boyları yeni gelenlere diyorum bunlar mal.